Arkadaşlar bugün Elifsu Jewelry ablamızı çiziyoruz. Yani şöyle bir şey tercih ettim ben. Ya hemen çizeyim. Arkadaşlar neyse bırakmam gerekiyor.
Hala az geliyor be. Yalnız bana başım canım az.
Uf arkadaşlar ve de resmimiz bitti. Uf arkadaşlar yalnız böyle bir şey oldu. Bence birazcık şey oldu, kötü oldu ama neyse. Uf ya, Elifsu Jewelry ablam. Uf ya bu video umarım Uf ya, Elifsu Jewelry ablam bu videoyu umarım karşına çıkar.